Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün alışverişten ne aldıklarımı sizlere göstereceğim. Annem, ha. <laughs> Annem arkadan işaret yapıyor. Öncelikle burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü poşet var arkadaşlar. İşlerinden ne aldım acaba? Bunların hepsini göreceksiniz şimdi. Öncelikle şuradan böyle bir kısa fileli çorap aldım. Fiyatı çok uygundu arkadaşlar. bir liraydı. bir liraya aldım. bir liraya aldım arkadaşlar. Ondan sonra burada bir tane uzun fileli çorap aldım. Bu da gayet uygundu arkadaşlar. Bunu beş liraya aldım. Onun haricinde arkadaşlar e, pantolonum yırtılmıştı. Kendime bir tane pantolon aldım. Fiyatı çok uygundu arkadaşlar. Mikralı yüksek bel pantolon. Bacak boyda. Bunu on beş liraya aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Çok uygundu gerçekten. Arkadaşımla beraber aldığımız için normalde yirmi liraydı. Adam bize indirim yaptı. on beş liraya aldık. Ee, burada düzleştirici var. Bunu açmak istemiyorum arkadaşlar. Bunu zaten her yerde kullanımını biliyorsunuz.
Ne yapıyorsun? Babandan kırk elli liralık pantolonlar alıyorsun alıyorsun iki günde. Yırtıp yırtıp koyuyorsun.
Evet. Arkadaşlar aslında bunu göstermek istemiyordum ama bunu kadın bana gerçekten çok ısrarla gösterdi. Ondan sonra dedi ki kullanımı çok basit dedi. Ondan sonra bu arkadaşlar şu şekil, bunu göstermek istiyorum. Gerçekten de çok iyi. Şöyle bir şey arkadaşlar. Hatta abla orada yapıştırdı. Bunu elinize şöyle şekil geçiriyorsunuz, derinize yapıyorsunuz. Bu tüyleri döküyor. Bu şekil yaptıktan sonra tüyleriniz dökülüyor arkadaşlar. Ee, ayrıca hani şuraları böyle putur putur olanlar da var. Onu da iyi geliyormuş. Bunu ablayla, abladan sürekli alışveriş yaptığım için düzleştiricinin yanında bana hediye etti. Gerçekten çok iyi abla. Ee, burada her kızın ihtiyacı olan tabii ki de kolye aldım arkadaşlar. Şu şekil bir kolye. Şöyle gösteriyorum. Bunun fiyatını bana arkadaşım hediye olarak aldı. Bunu söylemiyorum. Burada e, piercinglerim var arkadaşlar duda-, dudağım için. Ayrıca küpe olarak kullanıyoruz biz bunları. İki tane bundan aldım. Sonra arkadaşlar fondöten aldım. Böyle X P'nin üç numarasını aldım. Anca bu vardı. Çünkü iki numarasını bulamadım. Normalde sürekli kullandığım fondöten o. Bir tane beş lira maskara aldım. Ee, gerçekten adam bunu çok öve öve verdi. beş lira dedi, ucuz dedi, al dedi. Aldım ben de. Ondan sonra burada tekrardan bir tane daha aynı şekilde piercingim var. Onu da açayım, merak etmeyin. Şu şekil.
Şöyle bir şey bu. Biraz daha büyük topu. Onun haricinde arkadaşlar e, bu da bıyık alıcı arkadaşlar. Dudağınıza sürdüğünüzde buralarınızdaki bıyıkları alıyor. Bunun fiyatı da gayet uygundu. beş lira. Gerçekten de ucuz bir yer. Ondan sonra arkadaşımla beraber kendimize çift tişört aldık. Şöyle göstereyim. Bu tişörtün beyazını e, ablamda gördüm. Çok beğenmiştim. Ben de siyahını alayım dedim.
Bana gelirse deneyeceğim.
Bunun fiyatı da beş lira ablacığım. Sen on beş liraya aldın. Ben bunu beş liraya aldım. Ondan sonracığıma tabii ki poşetlerimdeki şeyler bitiyor. Merak etmeyin. Öncelikle e, burada bir tane daha fondöten var. Aa, fondöten, bu, bu fondöten arkadaşlar on lira. Bu da on beş lira. E, mat fondöten dedi. Gayet seninle uygun olur dedi abla. Bana bunu verdi. Bilmiyorum. Deneyeceğim bunu. Elimde şey olarak gösterdiler. Ondan sonra e, burada e, çay ağacının şey var. Yağı var arkadaşlar. Bu sivilce için e, kullanılıyormuş. Ondan sonra kadın bir tanesi sürekli diyor yağcı nerede falan böyle. Ben de ne için yapacaksın abla dedim. Şuradan geçtik şurada dedim. Ondan sonra fiyatı gayet uygun arkadaşlar. iki liraya aldım. Adam dedi yok işte normal yerlerde on iki lira satıyor bilmem ne. Alayım dedim. Sivilcem için gece yüzüme sürüp o şekilde yatacağım. Ondan sonra bir tane daha maskara aldım. Maskara da gayet uygundu. Bir tane kaş kalemi aldım. Ondan sonra arkadaşlar e, Eiffel parfümünün K elli ikisini aldım. Şu an kolumda kokusu var, mükemmel. Bu parfüm on lira ve üç gün kalıcı diyorlar. Bakalım. Sonra arkadaşlar e, fondötenimi sürmek için kadın dedi indirime girdi. Alın falan yaptı. Bunu aldım arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımızda daha rahat yapıyoruz sonuçta. Bu da gayet uygun arkadaşlar. Bunu da bir liraya aldım. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar aslında e, şey oldu. Bir de kulaklık aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Bu kulaklık e, fermuarlı. Çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Bu şekil. İstediğiniz hani ayarda yapabiliyorsunuz. Bunun da fiyatı gayet çok uygun. beş liraydı arkadaşlar. Denedim falan. Ondan sonra bunu aldım. Onun haricinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aldığım her şeyi gösterdim. Umarım Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaş, arkadaşlar. Bu arada arkadaşım arıyor. Alışveriş yaptım. Ee, sizleri seviyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Anneciğim de arkadan da böyle. Ne diyorsun anne?
O çorabı ben giyeyim diyor.
Ee, bu çorabı ben kendim için aldım ama. <laughs>
Ben sana aldığım çoraplara kondum ama.
Evet, çorapları gösteremem. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Benim aldığım çoraplara bak kaç lira.